Arkadaşlar merhabalar. Belmont Park çalışmalarım bitti. Kaydını gene birlikte yapacağız. Bundan önce 29 Ekim'deyiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere armağan ettiği Cumhuriyeti, Cumhuriyet Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Bize kulluktan çıkartıp birey özgürlük yolunu açan bu ulu önder, yüce liderimize sonsuz minnetlerimi sunarım. Geçiyorum. Cumhuriyetimize, Cumhuriyetin değerlerine sahip çıkalım arkadaşlar. Bu bugünü, yarını, geleceği, ülkemizin geleceği için bu önemli. Geçiyorum tablomuza. Fazla da uzatmayayım. Birinci koşu Maiden'la başlıyor. Çıkan atlar olacaktır. Çıkan atların yerine de diğer atları ekleyebilirsiniz. Maiden 2 yaşlı 4 nolu Safkan bende favori çıkar. 4 kalite handikap puanı 15, 5, 9, 8 sıralamam böyle gidiyor. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç olur. Çıkan atlar yoktu listeyi aldığımda. Olursa da diğerlerini aktarırsınız. Bir de handikapsız atlar var. Onlardan da favori çıkarsa değerlendirmeyi mutlaka alın arkadaşlar. Sıralamam tekrar göstereyim. Bu şekilde 4 favorim 15, 5, 9, 8 böyle gidiyor. Eski takipçilerim biliyor artık bu tabloları. İkinci koşu Maiden dışı sürpriz çıkartabilir. Bir nolu Safkan burada kalite handikap puanı ile grubun üstünde kazanması normal sonuç olur. 1'in 4 akabinde rakibi 5 diğer rakibi olarak çıktı bende. Çok at yazan arkadaşlara 4 ve 5'i öneririm. 6-8 sürpriz atları buranın. Geçiyorum 3. koşu şartlı mücadele. 13 at var. Hepsini aldıralım. Şartlı dişi değil. Burada da 4 nolu Safkan kalite handikap puanıyla 85 verdi. Ben Hırat Ortiz'de favorim. Hırat Ortiz'in tercihlemesiyle favorim. 7, 12 gene kalite puanı yüksek olan 10 nolu Safkan bakın 76 ile bu grupta söz sahibi olacak Safkanlardır. Kazanç bölgesinde çok kazanan iki tane atımız var. 8 ve 6. Bunlar da yarışta olurlar. Kazanabilirler. Böyle bir grup arkadaşlar. Çıkacak atlar olacak. Onların da yerine diğer atları yerleştirmenizi yazmanızı öneririm. Önereceğim safkanlar bunlar. 4 mutlaka kuponlarınızda olsun. Irat Ortiz boşuna tercihlememiştir bu atı. İyi bir yerlerde olması gerekir. 4, 12, 7 buranın kaliteli safkanları.
Dördüncü koşu şartlı dişi sürprize açıktır dediğim zaman yani sürpriz nedir? Buranın AGF'sinin dışında kalan kalitesiz atlar dediğim handikap puanı 46-41 ile grupta söz sahibi olabilecek 9 dahi gelebilir demektir ya da 3 dahi gelebilir demektir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Sürpriz budur. Öncelikle favorisi 6. Ben de 6 ve 7 arkadaşlar. Birlikte düşünün derim. Birisi bayağı bir AGF almış. 42-47 puanlarını verdiler ki AGF 6 10'u geçebilecek 4 5 var. Aşağıdan 8 2 var yazmaya kalkarsak. Yani 6 öyle sağlam bir tek gözükmüyor bende. Bu bilgiyi aktarayım. Rakipleri var. Geçebilecek atları var. Kalite handikap puanlarından söyleyebiliyorum bunu. Neredeyse grubun en zayıf atlarından biri kalmış. Altınolu Safkan. Tek kullanmayın derim. Önerim bu olsun. 5. koşu maiden satış. Burada da 10 nolu Safkan 74 kalite puanı son yarışıyla favorim. Böyle çok cazip tek arayan arkadaşlara önerimdir. Gene kalite handikap puanları iyi veren 2, 14, 15, 1 bunlardan çıkacak atlar da vardır. Sıralamam böyle gider bu yarışta. 11 yarışın favorisi Irat Ortiz'de olması gerekir. Handikap puanı yok, herhangi bir şey söyleyemiyorum. Sürpriz çıkartabilir bu grupta. Bu maiden grupta satışa girdikleri için atlarını beğenmemişler ki kötü atlar demektir. Benim tahminim bu. Geçiyorum 6. koşu. Gene maiden dişi. 4 nolu Safkan 76 kalite puanı favori olmuş. Haklı favorisi bence. Kazanabilir arkadaşlar. Dördüncülüğüyle. 1 ve 5 bu atta rakip olacaklar. Son iki yarışları kötü. O yüzden 4 tek olarak kaldı bende. Tek kullanabilirsiniz. Kazanmaya en yakın safkan. 7. koşu satış koşusu şartlı mücadele. 5 nolu safkan kazanç bölgesine yakın 82 kalite puanıyla son ikinciliğiyle AGF'si de var. Favorimdir. Benim AGF'nin de favorisi. Benim de favori atımdır. Bu atı geçebilme kapasitesine sahip atlarımız var. 99 kalite puanını veren 2, 92 kalite puanını veren 12, 3 ve 1 nolu safkanlar bu atı geçme kapasitesini her zaman barındırırlar. Yukarıdan artık kazanç bölgesi atları var. Bunlardan da kalite puanını düşürmemiş ekürlerden gene 14 ve 70 kalite puanlı 9 yarışta birincilik bunlardan da gelebilir. Bu şekilde bilgisini aktarayım arkadaşlar. Belmont bu kadardı. Tekrar Cumhuriyet Bayramınızı kutlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.